Merhaba arkadaşlar, B kitapçığındaki Türkçe sorularını cevaplayacağız beraber. Birinci soru ile başlıyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde anlatılanlar yay ayraç içinde verilen sözcükle ilişkilendirilemez? A. İnsan gemi değil ki bir seferde bata gide batar batar da yine çıkar. Burada umuttan bahsedilmiş. B. Ve madem ki bir gün ölüm mukadder, ben sularda batan bir ışık gibi sularda sönmek istiyorum. Yalnızlık. Buradaki tema yanlış verilmiş. Ölüm temasından bahsediliyor. C. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Adam aldırma de geç git diyemem aldırırım. Merhamet doğru. Bekliyorum bir gün karşıma çıkacaklar. Sevinçle uzatarak ellerimi kucaklayacağım hepsini bir bir özlem. Cevap burada ne olacak? B. İkinci soruyla devam ediyoruz. Değiştirmek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde numaralanmış anlamların herhangi biriyle kullanılmamıştır? A. Başka semte taşındıkları için okul değiştirmek zorunda kaldı. Yukarıdaki ifadelere bakıyoruz. Herhangi karşılayan bir cümle yok. B. Bu ceketin kolları sana kısa geldi. Gidip ceketi değiştir. Bir şey verip yerine başka bir şey almak. C. Ne olduğunu anlamadık. Adam birdenbire tavrını değiştirdi. Başka bir biçime sokmak, değişikliğe uğratmak. Top oynarken çok terledi. Çamaşır değiştirmek için izin istedi. Bir şey verip yerine başka bir şey almak. Üçüncü soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemez? Deyimler sözlerimizin anlaşılmasını kolaylaştıran, anlatımı renklendiren ve konuşarak ifade etmekte zorlanacağımız duygu ve düşünceleri çabucak ortaya koyan kalıplardır. Bu kalıplar ve bu kalıpların anlamları herkesçe bilinir. Örneğin bir şeyi düzeltmek isterken komik veya biçimsiz bir duruma geldiğimizde ne deriz burada? Nokta nokta kendi emeğiyle geçimini sağlayacak bir duruma geldiğinde nokta nokta, kötü bir davranışa veya söze aldırılmadığı durumlar içinse nokta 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 deyimini kullanırız. Hangisi bu metinde boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemez? İlk boşluğa şu gelecek. Bu kalıplar ve bu kalıpların anlamları herkesçe bilinir. Örneğin bir şeyi düzeltmek isterken komik veya biçimsiz bir duruma getirdiğimizde kuşa benzemek, kendi emeğiyle geçimini sağlayacak bir duruma gelindiğinde ele ekmek tutmak, kötü bir davranışa veya söze aldırılmadığı durumlar ise pişkinliğe vurmak kullanırız. Ancak renk vermemek burada kullanılmamış. Dördüncü soru ile devam ediyoruz. Bu metindeki altı çizili sözde çıkarımlardan hangilerinin yanlışlığı vurgulanmaktadır? Okura bir şeyler aktarmak isteyen yazar söylediklerini sanatlı bir anlatımla söylerse, bu anlatım hele de bir de öne çıkarsa okurun işi o zaman zorlaşır. Çünkü sanatlı anlatım aktarılan konuyu gölgede bırakır ve okurun düşüncelerini alt üst eder. Burada vurgulanan söz, altı çizili söze dikkat etmek gerektiğini her zaman söylüyorum. Sanatlı anlatım aktarılan konuyu gölgede bırakır derken 2 olacak. Yani cevap Bursa. Süslü dilin anlatılanların önüne geçmesi vurgulanmıştır.
5 ve 6. soruları aşağıdaki metne göre cevaplandıracağız. Bu metinle ilgili hangisi söylenemez denilmiş 5. soruda. Roman ve hikaye okuyanlara küçümser gözlerle bakanların sayısı ne yazık ki her geçen gün artıyor. Onlara göre sinema, televizyon ve internetin bu derece geliştiği bir dünyada roman ve hikaye okunmazmış. Ne kadar da yanlış bir düşüncedir bu, sakın bundan gelişmiş iletişim araçlarını reddettiğim anlaşılmasın. Ben onları da yukarıda bahsettiğim insanların kullandığı kadar kullanıyorum ancak roman ve hikaye kitapları benim için hala gizemli bir dünyanın kapılarını açabiliyor. Ben onların her şeyi televizyon ya da sinema gibi benim gibi hala gizemli bir dünyanın kapılarını açabiliyor. Ben onların her şeyi televizyon ya da sinema gibi açık açık söylemelerini istemem ki hayal dünyam istediği gibi hareket etsin. Onlar da öyle yapıyor zaten. Açık açık derken burada söylenilmeyeni sormuş. Sohbet havasında yazılmıştır. Eleştirilen durum gerekçesiyle verilmiştir. Karşılaştırmaya başvurulmuştur. Pişmanlık dile getirilmiştir. Burada pişmanlık dile getirilmemiş. Cevap D olacak. Altıncı soru ile devam ediyoruz. Bu metindeki alt çizili sözcüğün anlamca karşılayabilecek bir kullanım hangisinde vardır? İyi bir konuşmacı dinleyicileri konudan uzaklaştırarak onları sıkmaz. İnsan kendine sorulan sorulara içtenlikle cevap verirse inandırıcılığını sağlar. Eleştirmen genç şairin şiirleriyle ilgili düşüncelerini bütün ayrıntılarıyla anlattı. İnsanlar arasındaki anlaşmazlıkların anlaşılması hoşgörülü olmaya bağlıdır. Burada cevap C olacak. Eleştirmen genç şairin şiirleriyle ilgili düşüncelerini bütün ayrıntılarıyla anlattı. Yani açık açık derken ayrıntılardan bahsedilmiş. Yedinci soru ise aşağıdaki bazı söz sanatlarının açıklaması verilmiş. Mübalağa, intak ve teşbih. Hangisinde açıklaması verilen sanatlardan herhangi birine yer verilmemiştir? Cevap burada A olacak. B, C, D'nin olmamasının sebebi B'de eviniz kutu gibi küçücük bir evdi, sarmaşıklarla balkonu örtük bir evdi denmiş. Yani evi neye benzetti? Kutuya. B'de benzetme teşbih sanatı var. C'de gözümde bir damla su deniz olup taşıyor derken mübalağa sanatı var. D'de tilki kapıp onu dedi ki efendiciğim size küçük bir ders vereceğim derken intak yani konuşturma sanatı var. 8. soru öznel anlatım kişisel görüşler içerir. Nesnel anlatım ise kişisel görüşlerden uzak kanıtlanabilir yargılardan oluşur. Bu açıklamaya göre aşağıdaki medya metinlerinin hangisine öznel bir anlatıma başvurulmuştur? Burada cevap D olacaktı. Bilim insanları ilk defa neon atomu içeren eksi yüklü bir iyon elde ettiklerini bildirdi. Bu çalışma neon içeren bileşiklerin sentezlenebilmesi için çok büyük önem taşıyor. Yani burada kendi yorumunu katmış çok büyük önem taşıyor derken. 9. soru bir sözel mantık sorusu. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle resim sergisine gitmiştir? Kadir, Lale, Mavi, Necmi ve Orhan adlı kişiler el sanatları ve resim sergilerine gitmiş. Bu kişilerin gittikleri sergilerle ilgili bilinenler şunlar. Her bir kişi sadece bir sergiye gidiyor. 3 kişi el sanatları sergisine gidiyor. Mavi ve Necmi aynı sergiye gidiyor. Lale ve Orhan farklı sergilere gidiyor. Şimdi el sanatları sergisinde Mavi ve Necmi varsa Eğer Lale ve Orhan farklı sergilerde olacaksa Lale ve Orhan'dan emin olamayız. El sanatlarında eğer 3 kişi varsa Lale ve Orhan'dan da emin olamadığımıza göre resim sergisinde sadece kim kaldı? Kadir. O zaman Kadir'den emin olabiliriz. Resim sergisine giden kişi kimmiş? Kadir. B olacak cevap burada. 10. soru. Bir hikayede anlatılan olayları veya durumları yaşayan kurmaca varlıklara kahraman denir. Bu açıklamaya göre hikayede parçasında kendisinden ben diye söz eden kahraman hangisidir? Elinde çerçeveli birkaç fotoğrafla odasından çıktı. Koridorun odasında durup başını soldaki duvara çevirerek bana baktı. Ben yeni rütbesinin verdiği gururla geleceğini gülümseyen genç bir subaydım. O da gülümsedi çünkü bana 20 yıl önce gülümseyin diye kendisiydi. Başını sağ taraftaki duvara çevirerek bir adım geri çekildi. Evet, bu duvar daha uygun diyerek elindeki çerçeveleri resimdeki duvardaki diğer resimlerin yanına asmaya başladı. Fotoğraf çektirmek için koridorda çocuğuyla bekleyen adama dönerek siz de bu duvarların birini yerinize alacaksınız dedi. Burada cevap ne olacak? Adana, yani fotoğraftaki kişi ben diye söz edilen bu olmuş olacak. Devam ediyoruz 11. soru ile. Aşağıdakilerden hangisi bu parçadaki noktalama işaretlerinin herhangi birinin işlevini vermemektedir? Doğa sessiz ama büyük bir öğretmendir. Doğayla ilgilendikçe doğadaki çiçeklerin hepsinin adlarını birer birer öğreniyor. Ateş çiçeğini, yıldız çiçeği, sardunya, ortanca demiyorum. Gülleri ise renkleriyle, boylarıyla adlandırıyorum. Çalı gülü, bodur gül, görüşleriyle, huylarıyla bile narin gül, şımarık gül. O şımarık gülün sabahları kahkaha atarak uyandığını söylesem inanmazsınız. A. Birden çok yüklemli sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül konulur. Doğru. B. Başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içine alınır denmiş. Şimdi bakalım, A burada var, bu cümlede var. C anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna 3 nokta konur. Bu da var. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna 2 nokta konulur. Evet. Ancak parçada B yok. Yani başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içine alınmamış. Burada vurgulanmak istenen şımarık gül tırnak içerisine alınmış. Bu yüzden burada cevap B olacak. 12. soru, bu görselden bilgilerden hangilerine ulaşılabilir? Görseli incelediğimizde cevap C. 1. Filmlerden elde edilen gelir. 3. İlk 6 aydaki filmlerde izleyici ve kazanç oranı elde edilen, ulaşılan bilgi olacaktır. 13. soru. Bu kurallara göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Yukarıdaki kurallara baktığımızda kitap, dergi, gazete, sanat eserlerinin her kelimesi büyük harfle başlar. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda yer adının ilk harfi büyük yazılır. Kitap, makale, tiyatro eseri, kurum ve benzeri özel adlarda yer alan kelimelerin ilk harfleri büyük yazıldığında ve ile veya yahut mı, mi, mu, mi soru eki küçük harfle yazılır. Cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam ve unvan sözleri büyük harfle başlar. Şimdi şıklara baktığımızda burada yazım yanlışı vardır. Bu kurallara göre hangisinde yazım yanlışı vardır denmiş.
Osman Hamdi Bey kaplumbağa terbiyecisi tablosunu iki farklı yorumla çizmiştir. Burada tablosunu derken T küçük olacaktır. Cevap Bursa. 14. soru. Aşağıda bir kelime oyununun görseli verilmiş. Bu kelime oyununda çemberi oluşturan rakamlar 5 sayı elde edilecek şekilde 5 çizgiye bölünecektir. Amaç bu sayıların herhangi birinden başlayıp saat yönüne ya da saat yönü tersine ilerleyerek alfabedeki karşılıkları okunduğunda 5 harfli bir sözcük elde etmektir. Buna göre yukarıdaki çemberde iki çizgisi çekilerek ilk harfi elde edilen sözcük hangisidir? Burada 2, 6, 29, 18, 17 şeklinde ilerleyecek. Yani cevap D, sezon olmuş olacak. Devam ediyoruz. 15. soru. Gazeteci, bir sanatçı, müzik serüvenim tam anlamıyla gitar çalmamla başladı. Onun dışında babam konservatuvar mezunu olduğunda her zaman müziğin içindeydim diyebilirim. Gerçekten bu işi yapmayı istediğim zamansa ilk bestelerimi yaptığım zamanlardı. Sanatçı, ben şarkılarımı, hikayelerini anlatmayı pek sevmem çünkü herkes farklı şeyler yaşıyor. Onun için şarkıların sözlerini ben yorumlayacağıma insanlar bu sözleri kendi hikayelerini yorsun, ona göre yorumlasın isterim. Cevap burada D olacak. 1 ve 2'ye uygun seçenekler D şıkkında var. 16. soruya geçiyoruz. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde fiilimsi ek aldığı halde kalıplaşarak bir varlığı veya kavramı karşılayan sözcük yoktur? Yani kalıplaşmış isim sorulmuyor. Hangisinde yoktur deniliyor. Bakalım A şıkkında misafirlerine çeşit çeşit yemek hazırlamış derken burada yemek derken artık yemek bir varlığın adı olduğu için kalıcı isim. B geçen yıl bahçeye diktikleri asma uzayıp gitmiş. Burada asma yine kalıcı isim olmuş. C mutluluğun sırrı bir insanın gülüşünde saklıdır. Gülmekten gülüş burada bir hareket, bir eylem vardır. Yani fiilimsidir. Cevap Ceyhan. D bu konudaki görüşleriniz benim için çok önemli derken buradaki görüş bir fikir anlamında olduğu için D'de kalıcı isim diyoruz. 17. soruya bakalım. Özne yüklemin bildirdiği işi yapan, yüklemin bildirdiği durumu üzerine alan ögedir. Nesne ise cümlede öznenin yaptığı eylemden etkilenen ögedir. Bu açıklamaya göre hangisinde nesne yanlış gösterilmiştir? Bir sanatçının üslubu o sanatçının kendisidir derken burada özne gösterilmiş ancak A, B ve D seçeneklerinde nesne gösterilmiştir. Neden bu kadar geç okunuz bu romanı? Neyi bu romanı? Luna Parklar çocukluğumun güzel günlerini hatırlatır. Neyi? Çocukluğumun güzel günlerini. Olumlu yaklaşım bütün sorunları kolayca çözer. Neyi? Bütün sorunları ancak o sanatçının kendisi olan nedir? Bir sanatçının üslubu özne.
18. soru bu metne göre hangisi izlenimci bir resimdir diye sorulmuş. Burada cevap A olacaktır. İzlenimcilik doğadaki unsurların kişinin içinde oluşturduğu izlenimleri, duygusal izleri yansıtmayı hedefleyen bir sanat akımıdır. Bu akımın sanatçıları doğayı objektif bir gerçek olarak değil de kendilerine yarattığı izlenimi edebi metne aktarırlar. Nesneler veya olaydan çok günün belirli bir zamanına özgü ışığın sanatçı üzerine yarattığı izlenime önem verilir. Şekillerin kesin hatlarla yansıtılmadığı, çizgilerin titrek ve belirsiz olduğu bu akımda güneşin yedi rengi esas alınır. İzlenimci sanatçılar atölye ışığını doğal bir ışık saymaz, tablolarını nehir ya da deniz kenarı, ağaç gölgesi, tarla ortasına çizer, tabiatı konu edinirler. Tabiattan bahsedilmiş ve burada en uygunu görselde anlatıldığı gibi Adana olacak dediğimiz gibi. 19 Morse alfabesi sorusu. Morse alfabesine göre kodlamasını soruluyor. 1923 sayısını göstermektedir diyor. Yukarıdaki şekilleri tek tek yerleştirdiğimizde 1923 sayısını veren şekil Denizli, D şıkkı olacaktır. 20. Bu parçaya metin eklendiğinde parçanın anlatımı ile ilgili hangisi söylenilebilir? Bilim insanları fonksiyonel manyetik rezonans görüntüleme yoluyla beyin faaliyetlerini incelerken ayna nöron adı verilen beyin hücreleriyle tanışmış. Bu hücrelerin görevinin dış dünyadan gelen sinyallerle etkinleşip o sinyalleri kopyalamak ve taklit etmek olduğunu bulmuşlar. Bir davranış sergilerken de aynı davranışı başka birinde gözlemlerken de beynimizin aynı bölgesi etkin hale geliyormuş. Yani beynimiz başkasının davranışlarını da biz yapıyormuş gibi tepki veriyormuş. Dolayısıyla bir insan ya da hayvan zarar gördüğünde biz de onun duyduğu acıyı hissedebiliyor ya da biri limon yerken yüzünü ekşittiğinde biz de yüzümüzü ekşitebiliyoruz. Evet, hangisi söylenilebilir incelediğimizde bakıyoruz. Karşılaştırma yapılmış. Hayır. Anlatılanlar benzetme yoluyla somutlaştırılmış. Anlatıma öznel bir boyut kazandırılmış. Sözü edilen durum örneklendirilmiş. En uygun seçenek Denizli olacak. Sözü edilen durum örneklenmiştir şeklinde. Evet, videomuz sona erdi. Görüşmek üzere.